أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا يا ويلتا ليتني لم اتخذ فلانا خليلا لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خزولا صدق الله العظيم bu sohbetimiz peygambere tabi olmayanların feci sonunu anlatmaktadır. Okudum ayeti kerimede Cenab-ı Hak buyuruyor ki ve yevme yaddu zalimu ala yedeyhi kıyamet gününde zalim ellerini parmaklarını ısırarak pişmanlığını ifade ederek, hasret çekerek şöyle diyecektir. kul, ya leytenit tahazdu ma'ar rasul Keşke peygamberle beraber bir yol alsaydım. Keşke peygamberin peşinden gitseydim. Keşke onun hadisi şeriflerine inansaydım. Keşke o ne getirmişse hak ve gerçektir diye ona tabi olsaydım. Böyle diyecek peygambere uymayan asla Müslüman olamaz. Ya veyleta leyteni lemettekiz fulanın halila Veyl bana, azap bana, cehennem bana Keşke falanı, falanı, falanı dost edinmeseydim, onu dinlemeseydim, peşine gitmeseydim. Lekad أَضَلَّنِ عَنِ الذِّكْرِ بَعْدَ Kur'an, peygamber, peygamberin sünneti ve hadisleri bana geldikten sonra beni yoldan çıkardı, kandırdı. Dedi ki bu hadisler peygamberden 200-300 sene sonra yazılmıştır. Peki kaynağınız var mı? Hayır. Var kaynaklar ama söylemiyorlar. Niye? Çünkü kaynağın sahibi gavur. Yani Godzer gavuridir. Yahudidir. İslam düşmanıdır. O böyle demiş. Bunlar da onu söyleyip duruyorlar. Ve kana şeytanu lil insani Şeytan insanı son derece rezil, rusfa eden, perişan eden bir düşmandır. Kıymetli kardeşlerim. Kur'an-ı Kerim Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'in getirdiği hadisi şeriflerine sünnetlerine getirdiği nizama her müslümanın uyması Kur'an'ın emriyle farzdır şimdi hadisi şeriflere inanmayanlar diyorlar ki bu hadisler 200-300 sene sonra yazıldı %100 yalan, iftira ve dinsizliktir hadisi şerifler Allah Resulü Efendimiz'in zamanında yazılmıştır Sahabe efendilerimiz yazmışlardır. Amr ibn As Hazretleri oğlu Abdullah ibn Amr yazmıştır. Hazreti Ebu Hüreyre efendimiz dünyanın en zeki en dahi insanlarındandır. O da ezberlemiştir. Kendisi öyle buyuruyor. Allah Resulü'nün hadislerini ben ezberliyordum. Abdullah ibn Amr Hazretleri de yazıyordu. Sahabe efendilerimiz hadisleri hem yazdılar hem ezberlediler. Bunlar ne diyorlar? Peygamberin zamanında yazılmadı. 200 300 sene sonra. Bu sözü söyleyenin dini yoktur. İmanı yoktur. Namus ve şerefi yoktur. Eğer dini olsaydı, namus ve şerefi olsaydı bu iftirayı yapamazdı. Biz peygamberin peşinden gidemeyiz. Bu hadisleri kim yazmış, kim söylemiş bilemiyoruz. Ey İslam düşmanı inkarcı ilahiyatçı. Kıyamet gününde ellerini ısıracaksın, omuzlarına kadar yiyeceksin. Kur'an öyle diyor. Ya leyteni takhaztu rasulü sebile. Keşke peygamberin yolunda gitseydim. Keşke peygamberle beraber yol alsaydım. Bu ayete ne diyorsun? Ya veyleta! Azap bana, cehennem bana leyteni leme tekiz fulanın halila falan falanları Mustafa İslamoğlu'nu, Mehmet Okuyan'ı, Hayri Kırbaşoğlu'nu, Abduraziz Bayındır'ı, Bayraktar Bayraklar, Hüseyin Atay'ı, Yaşar Nuri'yi, Haydar Başı ve emsali inkarcı ilahiyatçıları keşke onların peşine gitmeseydim, keşke onları dinlemeseydim. Kıyamet gününde bunları söyleyecek. Kur'an anlatıyor bize. Lekad azallani anı zikri ba'da izca'eni. Kur'an bana geldi, hadisler ve sünnetler bana geldikten sonra beni yoldan çıkardı. Bunlara inanmayın dedi. 200-300 sene sonra yazılmıştır peygamberden. İşte orada bu kafirlere isyan edecekler ama maalesef geçersizdir. Ve kanı şeytanu li insani hazula. Şeytan insanı böyle rezil perişan eder, kahru perişan eder. Bu okuduğum ayetler 27-28-29. Furkan ayetleridir. Furkan suresinde. Bu ayetleri hiçbir inkarcı ilahin okuduğunu duydunuz mu? Mehmet okuyan ağzından duydunuz mu? Mustafa İslamoğlu, Hayri Kırbaşoğlu, Abdülaziz Bayındır, Bayraktar Bayrak'ın ağzından işittiniz mi? Okumazlar. Niye? Bu ayetleri okudukları zaman kendi dinsizliklerini anlamış olacaklar. Onun için korkularından okumazlar. Bilerek yavruluk yapıyorlar. Bakın şimdi Azap suresinin 64, 65, 66, 67, 68. ayetlerini okuyacağım. İnna Allah lan el kafirine ve lehum seyira. Allah kesinlikle muhakkak kafirlere lanet etmiştir, rahmetinden uzaklaştırmıştır ve lehum sa'ira onlara çok şiddetli harlı bir cehennem azabı hazırlamıştır. Halidine fiha ebeda. O cehennemde ebedi olarak kalacaklar. Ebedi olarak kalacaklar. La veliyen ve la Ne bir dost ve ne de kendilerine bir yardımcı asla bulamayacaklar. Yevme tuqallabu vucuhum fin nari yekuluna ya leytena ta'anallahu atana rasulah. Onlar o gün cehennemde yüzleri yah bu tarafa yah öbür tarafa döndürülecektir. Ve şöyle diyeceklerdir. Keşke Allah'a ve onun Resulü'ne itaat etseydik. Allah'a itaat etmek Kur'an'a uymak, Resul'e itaat etmek, onun hadislerine ve sünnetlerine uymaktır. Ve şöyle diyorlar, devam ediyor. Vakal rabbena inna atana sadatana ve kubara'ana fa adalluna's sabeela. Ey yüce Rabbimiz biz bizden büyükleri ne ileri gelenlere uyduk. Mustafa İslamoğlu'na uyduk, Mehmet Okuyan'a uyduk, Abdulaziz Bayındır'a uyduk, diğer inkarcı hocalara uyduk. Luna sebila. Bizi yoldan sapıttılar. Bizi doğru yoldan ayırdılar. Bizi dinsizliğe iti verdiler. Rabbena atim min minel azabi vel anum lanen kebira. Ey yüce Rabbimiz bize verdiğin azabın iki kısmını onlara ver. Onlara öyle büyük bir lanet et ki ebediyen rahmet yüzü görmesinler. Başka ayet eder diyor Cenab-ı Hak onlara verilecek azap kesinlikle size verilecek azaptır. Daha şiddetlisidir. Kıymetli kardeşlerim bu ayeti kerimede Cenab-ı Hak diyor ki Allah lanet etmiştir kafirlere ve cehennem azabı hazırlamıştır. Halidine fiha ebeda. Cehennemde ebedi kalacaklar. Halidin uzun zaman demek. Bir de yüce yaratan ebed kelimesini koymuştur. Asla ve kat'a kafirler cehennemden çıkamayacaklar buyuruyor. Bunlar ne diyorlar? Allah'ın merhametine uygun değildir, yakışmaz. Bir kafiri ebediyen cehennemde tutmak. Allah böyle diyor. Bayraktar bayraklı bu ayeti tefsir ederken diyor ki geçici olarak cehennemde kalacaklar. Yani ben bu ilahiyatçıların dinsizliğini anlatırken hayretten hayrete düşüyorum. Allah diyor ebediyen orada kalacaklar. O diyor geçici olarak kalacaktır. Orada ahu hasra çekecekler. Keşke Allah'ın kitabına uysaydık. Bak kitaba uymamış. Kur'an'ı tahrif etmiş. Keşke Resulullah'a uysaydık, onun yolunda gitseydik, ona muhalefet etmeseydik. Şimdi de ahu hasret çekiyoruz. Bu okuduğum ayetler de Furkan suresinin ayetleriydi. Muhterem kardeşlerim. Ve eserru nedamete lemma azabe. Onlar cehennem azaplarını gördükleri zaman aşırı derecede pişmanlıklarını gizleyecekler. Eyvah halimize ne olacak? وجعلنا الأغلال في في الذين كفروا bu da Sebe suresinin 33. ayetidir. Biz cehennemde ateşten onların boyununa ateşten halkalar geçireceğiz. Yüce Yaratan öyle buyuruyor. Bu inkarcı ilahiyatçılar ve diğerleri kıyamet gününde şöyle diyecekler. وَاِذَا اُلْقُوا مِنْهَا مَكَانًا دَيِّقًا مُقَرَّنِنَا دَعُوا هُنَالِكَ ثُبُورًا Kıyamet gününde şeytanlarıyla beraber bağlanıp cehenneme dar bir yere atıldığında دَعُوا هُنَالِكَ ثُبُورًا Helak olsun bize, olsun bize, lanet olsun bize. Biz bu cehenneme nasıl girebildik? Yüce Yaratan diyor ki لَا تَدُولْ يَوْمَ سُبُورًا Bugün bir helak çağırmayın. Vezu kesira. Çok helaklar çağırın. Çok lanetler çağırın. Çok azaplar çağırın. Furkan suresinin 13-14. ayetleridir. Bakara suresinin 167. ayetinde de Yüce Yaratan şöyle buyuruyor. Onlar şöyle diyecekler. Ve kâlellezine tebaû lev enne lana kerreten fenetebarra minhum kema minna. Biz o inkarcı ilahiyatçılara uyduk, kafirlere uyduk, putperestlere uyduk, beton kafalı laiklere uyduk, İslam düşmanlarına uyduk, yoldan çıktık. Eğer biz bir dünyaya çıkıversek biz de onlara karşı ne yapacağız? Diyeceğiz ki sizden beriyiz, sizden uzağız. Kıymetli kardeşim bak size haber veriyoruz. Kur'an böyle diyor. Ama oradan dünyaya çıkmak bir daha yok. O gitti artık. Olamaz. O bakımdan dünyadayken Müslümanlar aklını başına toplasın. Bu inkarcı ilahiyatçılara inanmasın. Bunlar kesinlikle yüzde yüz İslam düşmanıdırlar. Peygamber düşmanıdırlar. Kur'an düşmanıdırlar. Bu milleti sade burada bırakmadılar. Daha fazla küfre ve dinsizliğe götürmek için gece gündüz gayret ettiler. Ve ihvanuhum yemudunun fil gayyi thumma la yuqsirun. Araf suresinin 202. ayetidir bu da. Onların kardeşleri şeytanlık yapan kardeşleri, inkarcı ilahiyatçılar. Onları ne yaptılar? Onları bataklığın içine soktular, kötü yola saptırdılar. Şefaat yok dediler, hadisler yok dediler. Efendim, miraç yok dediler. Kabır azabı yok dediler. Ne varsa hepsini inkar ettiler. Ondan sonra yetmedi. Üzerine yalan üzerine yalan eklediler. Bunları daha fazla dinsizliğe milleti sevk ettiler. Aziz kardeşim kıyamet gününde bunlar söylenecektir bu kafirler tarafından. Onun için aklınızı başınıza alın. Gelin tövbe edin. Allah'a ve peygambere dönün. Ehli sünnete dönün. Dört hak mezhebimiz ne diyorsa o yolda gidin. Mezhepsizlik dinsizliğe giden bir köprüdür. Ben ne kadar inkarcı ilahiyatçı gördümse mezhepsiz olduğunu gördüm ve dinsiz olduklarını gördüm. Onun için bunları araştırarak, bilerek ayetler ve hadisler ışığında anlatıyorum size. Lütfen Allah rızası için bu kafirlere kulak vermeyin. Gelin Allah ve Resul'üne dönün. Bugün imkanlar çoktur bir tık dediğiniz zaman Diyanette fetva vardır. Fetva merkezine sorun. Bunlara sorun. Bakalım bunları ne diyorlar. Bir sorun soruşturun. Niye körü körüne bunların peşinden gidiyorsun? Evet. Mehmet Okuyan'ı dinliyorum. Hayretten hayrete geçiyorum. İslam'ın hiçbir şeyine inanmıyor. Hepsini inkar ediyor. İnşallahu Teala bundan sonraki sohbetlerimizde sizi aydınlatmaya çalışacağız. Allah'ın inayetiyle yanlış yapmamaya daha dikkat edeceğiz. Tek yolumuz vardır. Allah ve Resulü'nün yoludur. Bundan başka bütün yollar batıldır. Hepinizi hürmet ve saygı ile Allah'a emanet ediyorum. Selametle kalın kardeşlerim.